Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birlikte ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün Earn to Die bölüm dörde devam ediyoruz. Eğer arkadaşlar bu videoya beş like gel şey arkadaşlar video like atıp kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şu an tek el elle oynuyorum. Allah. Bitti. Şimdi ne diyor biraz daha. Bedava yediniz. Arkadaşlar bedava paramız oldu. Bedava bedava. Bedava paramız oldu gençler. Bedava. Artık her şey alabilirim. Her şey ama her şey. Arkadaşlar neler alayım diyecektim. Ben saçma saçma bir şeyler aldım. Evet şu an çok iyi. Nakit iyi para aldık. Şey para diyorum. Hiçbir şey almadım bence. Ama teker değiştirdik, sonra arka şeyleri aldık. Güzel bir nakit falan. Arkadaşlar. A arkadaşlar bu videoya lütfen like atın. Bence atarsınız like. Kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir on beş abone olalım. Şu an arkadaşlar on abonelik şey yapmadım ama yakında gelecek o da. Çünkü bir yirmi abone falan olsun ben direkt yapacağım yani. yirmi abone olalım. Ben her şey yaparım ben. Çok para istiyor arkadaşlar değil mi ya? Kim diyor çok para istiyor diye? Ben. Gerçekten çok para istiyor. Lan mutlu var lan. Huu, beni sana gitti. Arkadaşlar biraz sonra göstereceğim nereye kadar yapacağımı. Yani araba olarak nereye kadar yapacağımı size göstereceğim. Arkadaşlar güzel bir oyun ya. Ben çok sevdim lan bu oyunu. Ama da bölümler... Bu ne oğlum? Arkadaşlar şu an iki bin paramız var ve biraz şey aldıracağım. Hadi o zaman devam ke, devam ke. Arkadaşlar. Bunun filmini arkadaşlar çeker miyim bilmiyorum. Belki çekerim. Çekebilirsem.
O ne lan? Arkadaşlar adam bak aşağı atladı. Burada onun kafasını kestim. Bak gene aynısını yaptım. Şak diye kesiyorum lan. O adamlar manyak gibi eller yaptı. Ya zombi istilası çıktı arkadaşlar ya. Zombi istilası bunlar. Evet şu an ölüm yaşıyoruz. Ölüm kanka. Ölmek çok güzeldir. <gasps> Neyse. Arkadaşlar. Biraz da oynayalım arkadaşlar. Şu şu mosta kadar gelmeye çalışacağım. Gelebilirsem gelirim, gelemezsem bir dahaki bölümde yaparız. Arkadaşlar. Allah. Merhaba arkadaşlar. Bana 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 bana.
Ya git buradan. Bak düştün o. Düştün o.
Allah! Geliyorsun. Şimdi arkadaşlar şimdi şunu devam edeceğiz. Şöyle.
Arkadaş. Şimdi arkadaş. Şimdi arkadaş. Şimdi arkadaş.
Bu arada duyuluyor. Bu arada duyuluyor.
Şimdi arkadaş.
Arkadaşlar e, devam ki devam ki. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar çok az bir şey kalmıştı yapmak için ama yapamadık da ne oluyor? Araba patlayacak. Araba patlama ke. Pa pa pa. Şu an araba ama hiçbir şey ellemiyorum. Bak yandaki tuşları bile ellemiyorum. Sadece gaza basıyorum. Hiçbir şey olmuyor lan. Vallahi güzel araba lan. Ben bu arabayı çok sevdim arkadaşlar. Siz bence bu arabayı sevdiniz mi? İlk araba mı yoksa ikinci araba mı? Onu video yazın. Şey, kanalıma yazın. Ve hadi hadi. Oğlum öbürü daha iyiydi. Bu bok gibi oldu. Hadi lan. Gideceğiz mi? Aga şurada lan, hemen şurada. Dibimize kişi. La oğlum bu ne? Evet devam ediyoruz. Şu an bir mazotumuzu alacağız. Hadi o zaman. Şimdi arkadaşlar ellinci günde belki şunu yapabiliriz ama ellinci günde yapacağım. Şimdi.
Şimdi şöyle gidelim. Devam ki. Arkadaşlar bu arada hiç oynamıyorum. Sadece video çektiğim anda oyuna giriyorum, oynuyorum. Yoksa hiç oynamıyorum. Ama arkadaşlar belki on beşinci bölümde falan, şey onuncu bölümde falan şey açacağım. Ya da lan vazgeçtim, film bölüm yapmayacağım. Hepinizi hepsi izlesin. İzleyin işte. Ben filmine uğraşırsam o
Anne. Hayır, video çekiyor.
yani sonra oğlum ikisi birleşti arkadaşlar, bak iyi bakın. Evet hadi.
Anne. Hayır, YouTube videosu çekiyor. Kamerası diyor. Allah aman ya baba bizi, bizi uğraştıracak.
Hadi hadi. Oğlum ızıcık kaldı lan.
O kadın aldı. Videoyu attı görsün. Baksın.
Baksın TikTok'a yazsın. Kader Demir diye ağlıyor.
Hayır.
Hı hı.
Sesi durdur.
Neyse arkadaşlar devam ki.
Video yasak çocukların çekmeli.
Allah'ım ya. Şöyle
Ne yapayım diyor. İyi, iyi sen gidersen o zaman Kaan'ı da göremen, beni de göremen, ağlam. Kapat telefonu. Bak daha beni diyor.
Onu ya abi burada da yakıt tükenmez be. Yemin ederim ha. Hadi bas. Ya burada mı biter ya? Çıldıracağım ya. Hem azıcık bir şey kalıyor, iki bin yirmi üç yazıyor aynı.
Kardeş.
Aa, anam küçük geldi.
Isır lan seni.
Yardım edin. Ne diyor? Arkadaşlar, arkadaşlar da yeni bir saldırı uğrandı. Kardeşim yanlışlıkla odaya bastı. Küçük kardeşim odaya bastı girdi arkadaşlar. <coughs> Sonra gidiyor saldırıyor arkadaşlar. <laughs> Canavar gibi maşallah. Kardeş.
Babama söyleyeceğim seni.
Allah! Şükür ya. O zaman arkadaşlar videoyu burada kapatalım. Görüşürüz. Bay bay.